Kolay gelsin Cenk.
Kolaysa başına gelsin. Şaka şaka. Sende bulaşık yıkayacak tip yok.
Şu CV'sini verdiğin kız arkadaşını bugün aradım. Görüşmeye gelecek.
Öyle mi ya? Süper. Teşekkürler.
Buyurun Azmi Bey.
Suat, senden bir şey isteyeceğim.
Tabii emrinize amadeyim.
Gel sana bir çay ısmarlayayım.
Ama şef kızar daha molaya...
Ben çağırıyorum oğlum.
Tabii. Ah be, kaydı elimden. Toplayıver, hepimizden enerjiksin sen.
50 tane taşımasaydın keşke.
Sana mı soracağım kaç tane taşıyacağımı?
Bana bak. Adam gibi yanlışını söylüyorum sana. İki kere gidip gelsen olmazdı böyle diyorum. Git şimdi işine.
Pardon, patronun torunu bulaşık ihtisasıyla atandı buraya, unutmuşum. Taşımadaki teknik bilgi için de teşekkürler. Şunları da yıka, öyle çık molaya. Patron iş bitmeden mola yaptırmıyor.
İyi de bunlar öyle bulaşığı. Ben makineyi kapattım. Niye şimdi getiriyorsun bana?
Geri aç o zaman, ne yapayım?
Bak benim sabrımı daha fazla zorlama. Bırak şuraya onları. Bas git sonra.
Ne oluyor ya? Niye dikkatli çalışılmıyor burada?
Şefim Cenk Bey yardımcı olmayınca ben de hepsini birden tutamadım.
Kes. Benim maaşımdan kes şef. Ben molaya çıkıyorum.
Suat, sende bir tuhaflık var bugün ya. Neyse, topla şu dökülenleri.
Seninle işimiz daha bitmedi.